Ben senin ananı, soyunu sopunu, sülaleni meşrebini, eşekteki devesini, mezardaki nenesini, soyunda sopunda ne kadar kız kısrak varsa onun külliyatını, ağzını yüzünü, yolunu yordamını, menbaını ambiyasını, kılavuzunu, tarladaki ineğini, yüz yıkadığı maşrapasını, tilavetini, ruhunu, gelmişini geçmişini, kapının önünde geçmişini, testinden su içmişini, köpeğini kömecesine, dedesinin yedi ceddini, doğurtan ebesini, tasını, cinsiyetini, zürriyetini, sabahın seher saatini, kafasındaki saçı, arkasındaki kıçı, elinin ayarını, bahçenin hıyarını, boş boş geçen yıllarını, şaşı bakan gözlerine, kütürdeyen dizlerini, memleketi yaylasını, safiyesini, ailesini, gözlerinin ferine, babasının kelini, anasının saç teline, bahar esen yelini, düğünündeki gelini, beynini vakumunu, bahçenin zakkumunu, tuttuğun kalemini, ciğerinin veremini, böbreğindeki taşı, boynunun üstündeki başı, yedi ceddinin ölüsünü, dirisini, her gün birisini, Edirne'den Kars'a, dünyadan Mars'a, ne kadar tanıdığı varsa en değişik pozisyonlarda.